Herkese Bangkok'tan günaydın. Bugün son günümüz. Otobüsle Kamboçya Siem Reap'e geçiyoruz. Otobüs yolculuğunu anlatacağım. Şimdi videoya geçebiliriz. Kamboçya normalde o kafada 30 dolar isteyen bir ülke ama otobüs 7-40 dolar istedi. Artık bilmiyoruz 10 doları ne yapacak. Bir dakika, şunu göstereyim. Şöyle bir form verdiler bize. Doldurmamızı istediler. Şimdi onu dolduracağız. Yaklaşık bir 8-8,5 saatlik bir yolumuz var. Yavaş yavaş yola çıktık. Şu kruvasan ve bir tane de kahve verdiler. Şöyle yolculuğumuz da devam ediyor. Otobüs çok rahat. Bayağı alanı geniş yani. Bayağı hoşuma gitti. 3 numarada oturuyoruz. Şu an durum güzel. Yolculuk da güzel. Ayrıntıları diğer videolarda anlatacağım.
Okay, good morning, ladies and gentlemen. So on the first, I would like, how do you do? Okay. And how you doing? Good, right? Yeah. On the back, how are you?
Ya.
Good. Yeah. I hope you're fine. Okay.
Otobüs biletlerinde kişi başı 43 dolar aldık. 12 Go diye bir uygulama var. Yani hemen hemen Güneydoğu Asya'nın çoğunda kullanılıyor. Belki başka ülkelerde de kullanılıyor, bilmiyorum onu. Ama bayağı güzel bir site. Yani bizim oranın şey gibi, o bileti gibi yani öyle düşünebiliriz. Bütün şirketlerden otobüs bileti alabiliyorsunuz. Şu an yolculuk güzel. Daha uygun biletler de vardı. Yani böyle 200-300 lira daha uyguna. Ama ben hani güzel yorumlar alındığı için bu şirketi seçtik. Gayet de güzel gidiyor. Bangkok'tan çıkabilirsek tabii ki çok görebiliyor musunuz bilmiyorum ama trafik var. Yani yolculuk güzel. Otobüs yolculuklarını zaten seviyorum. Vloglarım da var yani. Artvin İstanbul arası vloglar çekmiştim. Yani Tayland'dan Kamboçya'ya geçişini de çekmek istedim. Siem Reap'te de şöyle söyleyeyim.
4 gün oradayız. Salı günü, yani bugün geçeceğiz. Akşam 5 gibi falan. 5-5.30 gibi. Cuma öğlenden sonra da Cuma öğlende Vietnam'a geçeceğiz. Kamboçya'ya da neden gidiyoruz onu da söyleyeyim. Angkor Wat için gidiyoruz aslında. Onu görmek için. Güzel de bir otel tuttuk. Orada hem dinlenmiş olacağız hem de yıllardır görmek istediğimiz Angkor Wat'ı görmüş olacağız. Şimdi mola verdik. Bir 10 dakika 15 dakika duracağız. İhtiyaç molası. Yaklaşık bir saat kadar sınıra yolumuz kaldı. Otobüs şöyle. Gayet güzel, hoşuma gitti otobüs. Rahat. Bir de yemek verecekler. Normalde Türkiye'de yemek falan verilmiyor. Ama tabii ne verilecek onu bilmiyorum. Bakacağız. İnşallah düzgün bir şey olur. Ufak bir mola yapıp sonra yola devam. Dikkatimi çeken bir durum olmuştu. Onu da diğer videolarda söylemedim. Şimdi aklıma geldi, söyleyeyim. Ülke bana çok temiz geldi. İnsanlar da aynı şekilde. Şöyle bir şey var. Yani herkes kendi alanını güzel temizliyor. Ülke gayet güzel bir şekilde temiz. Açıkçası ben daha farklı bekliyordum. Yollar, çarşılar, pazarlar, her şey gayet güzel bir şekilde temizleniyor. Bu durum hoşuma gitti. Otobüsün markası Hyundai'miş. Eskiden otobüsleri severdim yani otobüste yolculuk yapmayı, otobüste bir yerlere gidip gelmeyi. O yüzden yurt dışında da böyle bir yolculuk yapmak açıkçası hoşuma gitti. 5-5.30 gibi Kamboçya'da olacağız. Bugün çok böyle bir etkinlik koymadık. Bir şey yapmayacağız yani. Gideceğiz, otele yerleşip belki bir Siem Reap turu yaparız. Zaten Siem Reap çok büyük bir yer değil. Her yer hemen hemen yürüme mesafesinde. Şimdi otobüse bineceğim. Sınırda, Kamboçya sınırında görüşürüz. Yolculuğumuz moladan sonra başladı. Devam ediyoruz. Vallahi koltuktan çok hoşuma gitti. <laughs> Çok rahat. Böyle bir iki gün yolculuk ederim yani. Bu şirket güzelmiş. Evet, şu an sınıra geldik. Bir 5-10 dakika tuvalet molası verildi. Muavin de pasaportları aldı. İşleri hallediyor. Sonra ufak bir yemek molası verilecek. Sonra Kamboçya'ya doğru gideceğiz.
Bilmiyorum, öyle herhalde.
Şöyle bir yemek verdiler. Pilav var, salata. Tavuk mu var, ne var tam anlamadım. Yani bir tane bakayım, hoşuma gitmezse <laughs> yemem zaten ama yerim gibi duruyor. Evet, muavin vizeleri aldı. Pasaportlarımıza geri dağıttı. Şimdi sınır kapısına doğru gidiyoruz. Bakayım, 3 aylık vize vermişler. Zaten standart 3 aylık veriyorlar. Dediğim gibi 30 dolar ama muavin hizmet bedeli olarak 40 dolar aldı. <laughs> Sınır kapısı. Biz buradan böyle. Otobüslere geçecek, biz de yürüyerek kontrolden geçip Kamboçya'ya. Tayland'da son dakikalar.
Pazarlar yine aynı. Evet, şu an Kamboçya'ya girmiş bulunmaktayız. Süreçler çok sürmedi. Zaten otobüs ülkede birçok şey halletmişti. Çıkış yaptık, giriş yaptık. Şimdi Kamboçya'dan ilk izlenimler. Şöyle göstereyim. Otobüs bizi ileride bekliyor. Şimdi onun yanına gideceğiz. Şimdi buradan direkt Siem Reap'e. Kamboçya'da trafik yine bizimki gibi sağdan gidiyor. Tayland'da tam tersiydi. Burada çok kafa karışmaz artık. Motorlu çok aşırı derecede. Kamboçya'ya gelir gelmez motor sayısı 3'ten 7'ye çıktı yani, öyle söyleyeyim. Vietnam'da da çokmuş. Onu da göreceğiz artık. Kamboçya'dan da Vietnam'a geçeceğiz. Evet, otobüs burada. Otobüse binip yola devam. Tamam. Yeter. Şimdi otobüsten indik. Tuktuk aldı bizi. Tuktukla otele geçeceğiz ama otelle ilgili bir sorun oluştu. Onu çözmeye çalışacağız.
Okay, good evening. My name is Mr. Sony.
Mr. Sony.
Yeah, and you from Bangkok, right?
Yes.
Okay, yeah.
Bize elektrik olmadığı söylendi ama otele geldik, elektrik var. Yalan söylediler büyük ihtimal. Biz biraz böyle girişi geç yapacağımız için büyük ihtimal daha çok para veren oldu. O yüzden odayı başkasına sattılar. Şimdi sorumluyla görüşüyoruz. Yani yalan söylüyor. Açık ve net geldik otele yani. Şimdi sorumluyu çağırdık. Yüz yüze görüşemedik. Mesaj atıyor sürekli bana. Sorumluyu bekliyoruz. Bizim odayı büyük ihtimal başkasına verdiler. Biz bayağı uğraştırdık yani <laughs> biraz çirkeflik yaptık. Ama başka bir otele gitmek istemedik. Çünkü bütün tur planlarımız buraya göreydi. İşte yarınki ve diğer günlerki bütün turlarımız hep bizi bu otelden alacaklardı. O yüzden değiştirmek istemedik. Bir yarım saat, bir saat uğraştırdık ama bize bu gecelik daha büyük bir oda verdiler. Yalan söylemişler büyük ihtimal. Elektrikler falan yok dedi. Gayet elektrikler falan var. Girdiğimizde zaten direkt görünce adama mesaj da attım. Direkt dönmedi bile. Yani yalan söylüyorlar. O da şöyle 5 kişilik bayağı böyle bir 65-70 metrekarelik bir oda verdiler.
Şurası tuvalet banyosunu göstereyim. Gayet güzel, temiz. En güzel kısım da şurası, balkonu. Şurada oturma alanı. Şöyle bir balkonu var. Şu anlık sorunumuz çözüldü. Kamboçya'ya gelir gelmez böyle bir şey olmasını istemezdik ama yapacak bir şey yok. Yani sorun çözüldü. 3 gün daha buradayız. Bangkok'tan Siem Reap'e nasıl gelinir? Nasıl geldik? Size yolu göstermek istedim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kamboçya Siem Reap'ten herkese selamlar.